İnanıyor musunuz? Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğuna inanıyor musunuz? Beş vakit, beş vakit namazın farz olduğuna inanıyor musunuz? otuz Ramazan'ın farz olduğuna inanıyor musunuz? Cennete inanıyor musunuz? Cehenneme inanıyor musunuz? Yetim malı yemenin haram olduğuna inanıyor musunuz? Zulmetmenin, gıybet etmenin haram olduğuna inanıyor musunuz? ALLAH niye sizi cehenneme soksun? Niye soksun yani? Girmeyi merakla bekleyen o kadar kişi varken sizi niye koysun oraya? Kılacağız, tövbe edeceğiz. Hacı abi diyor ki namaz kılmıyoruz, ne yapacağız diyor. Tövbe edeceğiz, kaza kılacağız, vakitleri kılacağız. Olur mu? Başka önerin var mı senin? Allah razı olsun. Namaz önemli. Dinin direği ama ondan önemli olan Allah'ı bilmek. Allah'ı doğru bilmek.
Hocam, sana bir sorumu sorabilir miyim?
E hadi böldün ama sor hadi.
Özür dilerim. Benim arkadaşlarım vardı. Onlar e, beş vakit namazdadır. Ama onlar e, namazı terk ettiler. Günah mıdır?
E tabii ki. Yani bıraktıktan, bıraktıktan sonra terk etmek daha büyük bir şey, kötü bir şey. Hiç kılmamak da en kötü şey. İnanmamak en feci şey. Ama inanıyorsa ve yapmıyorsa güne kurtarma şansı var. Fakat en önemli ibadet namazdır, hakkını vererek. Şimdi mesela namaz niye çok önemli? Kardeşimin sorduğu. Günde beş vakit, vakitte alnını Allah için yere koyuyorsun. Tekbir nasıl alıyoruz tekbiri? Şöyle alıyor muyuz? Dünyayı geriye itiyorsun, elini açıyorsun Allah'a. Amaç o. Elini açıyorsun, Allah'ım teslim oldum sana. Allahu Ekber diyorsun, elini bağlıyorsun. Allah'la konuşuyorsun. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Sadece sana kulluk eder. Sadece. İyyâke. Sadece senden yardım dileriz. İhdina sıratel müstakim. Bizi doğru yola ilet. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Kendine nimet verdiğin, kabul ettiklerinin yoluna ilet. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Efendim, dalaleti olan, gazaba uğramış olan kişilerden etme beni ya Rabbi. Allah'la sohbet ediyorsun. Derdini Allah'a anlatıyorsun. Allah ben sana inandım diyorsun. Günde beş vakit. Dükkanı kapatıyorsun veya ara veriyorsun. Değil mi? İşine ara veriyorsun. Allah için eğiliyorsun. Mesela bazı dinlerde namaz var ama mesela rükû yok. Yahudilerde